Evet arkadaşlar, bugün Shade'i beş yüz kupa yapacağız. Shade yeni çıkardım ve sıfır kupa. Şimdi birazcık seviye arttıralım. Çünkü bir seviyeyle ben beş yüz kupa yapabileceğimi düşünmüyorum. Bas yediye kadar çıkaralım. yedinci seviye yeterli olur. Uzun kollar mı? Ani korku mu? Hangisini almam daha mantıklı? Bence uzun kollar. Aldım. Evet. Shade'le oynamaya geçelim.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма.
Evet, dört yüz doksan yedi kupaya kadar getirdim. Evet, şimdi son maça giriyoruz. Umarım ani bir kayıp yaşamayız. Rakipler sıkıntı değil gibi duruyor. Şu alttaki yükü alalım hızlıca. E, bu-, hayır. Brom ya. Sıkıştık orada. Neyse. Sıkıntı yok. dört yüz doksan beş hala son maç olabilir bu. Sıradaki maça girelim. dört tane, pardon beş tane Shade var. Bir Mortis var. Ekip sıkıntılı bir ekip geldi. Yine Shade ekibi geldi. Neyse. Shade'ler bize ulaşmadan şuradaki yükleri toplamamız lazım. Ulan ikisini de Piper'a kaptırdık. Ha, ikisini kaptırmamış. Birini kaptırmışız. Neyse. Yine Shade ekibi var ya. Salın. Şuradaki Mortis'i alalım. Ulan o nasıl vurmadı ya? Aksesuarın vurması gerekiyordu. Neyse. Neyse. Aha, her tarafta Shade var ya. Çok sıkıntı. Aralarındaki en az yüke sahip olan da benim ya. Dikkatli olun. Bir kupa daha. Ya üçün, ilk üçe girersem sıkıntı çözülür. O yüzden sakin sakin. Ultiyi bence yanlış kullandı. Onu öldür. Ya. Niye öldüremedin? Neyse ben şuradaki yükü alayım. Bana, bana geliyor. Aa, ben de alamadım. Çok kötü oldu. Öldür onu. Helal. İyi, ben onu alamam. Bu tarafta da Gale var. Ana Gale ya. Neyse, sıkıntı yok. Amacımıza ulaştık ve beş yüz kupa yaptık. Görüşürüz.